Durduramayız ki.
Zilean çalar belki. Amına ne? Helal lan. Oğlum. Baron'u da alsanız var ya.
Al kafama bir tane.
Al onu kanka ya. Gayet okey oynadım. Nice. Nice. Nice, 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 nice.
Yok artık kanka. Beynim.
Belki bir hit daha atmazsa. Ben bir enayiyim. <laughs>
Atalım ya. Oo, o kili geldi mi babaya? Leontius fucking Sefaat'ı o kili aldı galiba arkadaşlar.
Yat lan aşağı maymun herif seni. Oynayışa bak. Hey. Yan dedim eyvah biz çok mu Asım Lee'sini izledik dedim. Tamam sıkıntı yokmuş.
Aa. Hasiktir.
Abi kızma ama oyuna mı odaklanmıyorsun? Baya kötü ER falan atıyorsun da hani kötü de değilsin. Kankacım ne güzel oynuyoruz işte. Gayet normal oynuyorum bence.
Oynayacağım oyuna tüküreyim ya. Bak adam öyle dedi diye bok gibi oynadık.
Çok iyi. Sanki Nash'i salsak mı bilmiyorum.
Orayı alırız.
Alacak gibi geliyor abi.
Hepimizi kere kesemez ya.
Allah.
Faker enememiz.
Not enough Kim Apsu. Biliyordum ya.
Yani dive atacaklar da.
Allah. Nerede lan?
Gel kanka da ben ha.
Bak. Görmedim bile lan Sylas'ı.
Qiyana botuna girdim ben ama. <laughs> Troll oldu ya tüh.
Abi şurada bu gerçekten oluyor mu ya?
Ay. Kovala onları, kovala onları.
Yani siktirin gidin lan buradan aptal herifler.
Of. Hadi. Got this. Got this. Ölme. Hayır. Of.
Ama bazı şeyler unutulmaz.
Oh, turn! Turn! Oh, yikes. Uh-oh. I'm dead. Please die.
Kankalar. Kankalar.
Oğlum çok iyi oynuyorum lan. Ah! Okey. Bundan sonra, bunu dedikten sonra ölmemem gerekiyordu ama bunu dediğim için öldüğüm için saylanmaz olur mu?
Geliyorum. Ah be! Hiçbir şey yapamadım. Hadi. Abi Viego ne kadar güçlü ya. Canını fullledi adam, inanamıyorum. Şuna bak. Ne şampiyon be.
Bu ne ya? Bu ne amına?
Bu kadar. Ne?
Fiddle lütfen ulti atacak pozisyona geç. Aha!
Abi aldım.
Camille de kes.
O ne oğlum ya?
Buna.
Au. La multiye flash.
Atlayacağım.
Ben çok kötü oynuyorum ya. Abi çok lezalet oynuyorum ama ya. Ya bir tane bir şey tutturur be bir insan a**ayım be.
Nice.
Abi adamın yaptığı işe bak.
PC dondu lan.
Ultiye girdik.
<laughs> Tristan öldü. Trist.
Nice. Oğlum Vayne ya, duran adamı nasıl kaçırdın? Oğlum adam durmuyor muydu chat? Ben mi yalan söylüyorum? Adam duruyordu lan burada. Bu adamı nasıl kaçırabiliyorsun?
Dated. Kardeşim şöyle seni bir kucağımıza doğru alalım, gel böyle şöyle. Sen de gel bakayım, flash'ını alalım. Sen çek onu bakayım. Hop seni de şöyle kaseleyelim. Abiniz böyle taşır.
Aha tamam, Jinx buradaymış. Jinx mi? Evet Jinx. Sen fena intliyorsun kardeşim, sana söyleyeyim. Şimdi sen şu iki tane bomba attın ya bana. Sen şu iki tane bomba yattın ya bana. Bak öyle yaparım sana. Gördün mü?
Ben yeni bir hareket keşfettim. Çenesiz olabiliyor artık.
Tak tak tak. Oradan böyle şey gelecek, hemen portakal yiyeceğim, çıkaracağım. Zınk bir tane varil oradan pat.
Video like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın, tamam mı?